Eşofman lastiğini bu şekilde dikiyorum ben. Öncelikle bedenleri birleştirdim. Ön ve arka bedeni birleştirdim. Yanları diktim. Şimdi şu genişlikte, yani pantolonun veya eşofmanın genişliğinde bir dikdörtgen parça kestim. Lastiğimin eni 4 santim. 4 santim enine göre kumaşı kestim. Şu şekilde yerleştireceğime göre 4 santim, 4 santim 2 kere 4 santim 8 yapar. Birer santimde dikiş payı verdim. Toplam 10 santim. 10 santim eninde ve pantolonun bel kenarının çevresi boyunca kumaşımı kestim. Şu şekilde de yüzü yüzüne bakacak şekilde kenarları dikiyorum. Şu kenarı dikiyorum ve aynı zamanda lastiğin de uçlarını birleştiriyorum. Bunu da birleştiriyorum.
Şimdi Pause.
Diktiğim yerin tam karşılığını bulacak şekilde oraya işaret alıyorum. Aynı şekilde lastiğime de işaret alıyorum. Diktiğim yer burasıysa hemen karşılığına gelecek şekilde işaretimi aldım. Şimdi bir sonraki aşama şu. Bunu dikişi dikişe getirecek şekilde şöyle bir yaptım. Şöyle açtım, yatırdım. Bunu da lastiğin dikişini de ortaya koydum. Şu aşağıya 1 santim pay verdim. Bunu da aldım, buraya bir tane iğneledim. Bu dikiş payı bedene tutturmak için, buraya tutturmak için. Sonra bu lastik burada kalıyor. Buraya iğneliyorum. Sonra aynı bu şekilde buraya da iğneliyorum. Bunu da yine 1 santim aşağıya pay verecek şekilde şu işaretlerin denk gelmesi gerekiyor. Buraya da iğneliyorum. Sonra bir bakıyoruz. Bu şekilde makinede gerdirerek dikiyorum.
Şimdi bunu gerdirerek dikiyorum. Sadece dikiş paylarından, kenardan dikiyorum. Şimdi bir pause ver, bir de bitişini seyret. Şöyle eşit bir şekilde tutuyorum. Kenarı kenarından dikiyorum. Lastik içinde şu anda oynuyor vaziyette. Yani orayı daha sonra sabitleyeceğim. Şimdilik lastiği kemere geçirmiş oluyorum yani. Dikerek. Şimdi bakalım. Şu şekilde oldu. Evet. Lastiği kemere diktim. Şimdi kemeri arka dikişini, yani dikişinin arkasını dikişi dikişe getiriyorum. Ve oraya bir tane iğne. Buradaki ortaladığım noktayı da bu öne getiriyorum. Oraya da bir tane iğneliyorum. Bu şekilde de makinede dikiyorum. Şimdi gerdirerek dikeceğim. Şimdi gösterdiğim şekilde şu şekilde gerdiriyorum. Bedenin esneyebileceği kadarını böyle ortalıyorum. Tuttum burasını.
Bedeni, yani kemeri bedene tutturuyorum, onu söyleyeyim. İğne içindeyken diğer iğnelediğim kısma gelip tutuyorum. Çünkü ortalayarak dikmem lazım bunu. Yoksa dönme yapar, çirkin olur. Bu şekilde dikiyorum. O verdiğim 1 santimlik pay ile lastik kemerini ve bedeni tutturuyorum. Şu an dikişler lastiğe gelmiyor. Lastiği daha sonra tutturacağım. Şu şekilde sona doğru geliyorum şimdi. Kıvrılan bir kumaş bu. O yüzden işimi biraz zorlaştırıyor. Evet, şimdi bitiyor. Sona geliyorum. Evet, bir bakalım masada tekrar. Evet, lastiğimi bedene tutturdum. Lastik kemerini bedene tutturdum. Şimdi şöyle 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 yaparak lastiğimi ortalayarak, yani ortalamış oluyorum. İyice ortaladıktan sonra ortasından, yani tam ortasından bir dikiş geçeceğim. İri adımlarla, iri dikiş adımlarıyla ortadan gerdirerek dikiş geçeceğim. En son ayara getirdim dikiş adımını ve tam lastiğin tam ortasından iğnemi önce bir batırıyorum. Sonra gerdiriyorum bunu. Gerdiriyorum, gerdiriyorum. Arkadan da tutuyorum. Diğer elimle arkadan tutuyorum. Bu şekilde dikiyorum ve tekrar iğne içindeyken tekrar gerdiriyorum.
Gerdire gerdire bunu
Arkadan da tutuyorum, önden de tutuyorum.
Evet. Şimdi bu şekilde oldu. Şimdi de overlock'unu çekip temizliyorum. Lastiğinin dikiş kenarlarına, dikiş payına overlock çekeceğim. Yine lastiği gerdirerek ayağını kaldırdım overlock'un. Tabii ki lastiği gerdirerek. Evet, şort tamamdır. Bir bakalım masada nasıl duruyor. Evet, şortum da hazır. Bu şekilde fermuarsız, cepsiz, basit, çok basit bir şort dikimi.